Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere muhteşem, bir o kadar da lezzetli olan çilekli pasta tarifim var. Kekimiz için 1 su bardağı şeker ile 3 yumurtayı 5 dakika köpürene kadar çırpıyoruz. Daha sonra yarım su bardağı sıvıyağ, 1 su bardağı sütü de ekleyip tekrar çırpıyoruz. 1 paket kabartma tozunu 2 veya 2,5 su bardağı elenmiş unu da ekleyip son kez çırpıyoruz. Dikdörtgen borcama yağlı kağıdı serip kek harcımızı döküyoruz. Eğer yağlı kağıdınız yoksa tepsiyi yağlıyoruz. Önceden ısıtılmış 170 derecede kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz fırından çıkıp iyice soğuduktan sonra ben bir paket krem şantiyi 1 su bardağı ile çırpmıştım. Kekin üzerine düzgünce sürüyoruz. Çileklerimizi de ortadan ikiye kesip videoda görüldüğü gibi diziyoruz. Jölemiz için 2,5 su bardağı sıcak suyu toz jölemizin üzerine döküp iyice karıştırıyoruz. Jöle tamamen eriyecek. Yaklaşık 10-15 dakika sonra jölemiz hazır. Kıvama gelen jölemizi çileklerin üzerine döküyoruz. Görüntüsü muhteşem, herkesi kendine hayran bırakacak ve lezzetine herkesin bayılacağı çilekli pastamız hazır. 1 saat sonra servis yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler.